Hepinize merhabalar arkadaşlar. Hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte eFootball 2025 Mobil'de eFootball 2026'nın ilk top açılımıyla karşınızdayım arkadaşlar. Bugün ilk kez bu oyunda top açılımı yapacağız abi. Ersin abinin hesabındayız. Sağ olsun hesabını bize verdi top açılımı yaptırmak için. Costacurta için top açılımı yapacağız. Gördüğünüz gibi 13.200 My Club'ımız da var. Muhtemelen çıkarırız bu My Club'a zaten. Şöyle sözleşmeler diyelim. Özel oyuncu listesi diyelim. Gördüğünüz gibi arkadaşlar Costacurta için top açılımı yapacağız. Kendisi bize İsmail Costacurta çıktı mı dur dedi. Biz Costacurta'yı çıkartıp duracağız. Zaten diğer oyunculara da çok ihtiyaç yok gibi. Bu kutuda baba oyuncu diyebileceğimiz Costacurta var. Bonucci çok iş yapmıyor diye duydum ama hiç oynamadım. Yine de bir şey demeyeyim o yüzden. Hazırsanız arkadaşlar ilk top açılımımıza başlayalım. Ben nasıl açıldığını falan hiç bilmiyorum bu arada. Yani animasyonları, oyuncunun nasıl geldiğini falan bilmiyorum. Bakacağız yani. Şöyle tıkladık. İptal ettik. Yine iptal ettik abi. Ve ilk top açılımında Costacurta'ya tek atıp direkt maça geçiyormuşuz. Çok güzel olurdu ya. Evet, DOS oyuncusu geldi. Burada bir şeyler yanıyor. Yine izleyeceğim ya. Merak ediyorum abi. Tamaze geldi. Allah Allah. Böyle mi geliyor yani? Renkli kart geldi. Şimdi renkli kart böyle geldiyse Epic nasıl geliyor onu merak ettim. Şöyle bir iptal yapıp bir daha vurdum lan. Hadi bakalım. Bak bu sefer bir şeyler yanıyor. Yeşil meşil bir şeyler yanıyor lan. Bunun arkasından oyuncu mu gelecek şimdi? Ne olacak? Aa, gelmedi yine. Oğlum yine renkli kart verdi lan. Biz biraz ballıyız galiba arkadaşlar. <laughs> Harbiden biraz ballıyız yani. Şöyle şunları seçip iptal edelim, ilerleyelim. İki tane üst üste renkli kart çıkardık sanırım. Aynen, iki tane üst üste renkli kart çıkardık. Gayet iyi. Epic nasıl çıkıyor acaba? Epic çıkınca sarı mı yanıyor yine? O ışıklar nasıl onu bilmiyorum hiç. Evet, stoper dedi. Yine bembeyaz yanıyor. Muhtemelen dandik bir oyuncu geldi. Aynen, Atalanta'nın dandik bir oyuncusu geldi. Bastık yine. Bir daha bastık. Haydi ver abi, ver gidelim. Uğraşmaya gerek yok. Yine stoper ama beyaz ışık. Ben bu ışıkları anlamıyorum ya. Aha, yeşil oldu Inter. Allah Allah. Yani fake veriyor, evet. Onu anladık. Bir fake verme işi var da. Tam olarak şeyi anlayamadım yani. Tamam, renkli kartın gelişini gördük. Beyazdan yeşile dönebiliyor. Bir fake verme işi var. Onu anladım. Epic nasıl gelecek onu merak ediyorum. Şöyle bir duralım. Kutunun içine girip açalım. Ya da direkt buradan açalım ya. Bastım abi. Bu sefer sağ bek geldi, yine beyaz. Merak ediyorum yanacak mı bir şeyler. Aha, yine yeşil oldu. Napoli. Di Lorenzo geldi. Arkasında okudum. Yani yeşilleri veriyorsun Konami. Beyazdan yeşile dönüyorsun. Eyvallah da kral, bize bir epik ver artık ya. İptal ettik. İptal ettik. Yapıştırdım abi.
Aha bak kırmızı halı var GF. Ama GF yok ki kutuda lan. Niye kırmızı halı var? Lookman geldi. Bunu kırmızı halıyla mı getirdiniz? Pin gelişini göreceğiz de. Kesin göreceğiz de. Nasıl gelecek onu merak ediyorum. Yapıştırdım abi. Umarım verdiği epik costacurta olur. Aha. Oğlum telefon titredi lan açılırken. Abi Nagatomo'yu verdi ya. Yapma bunu. Koşuyor, sevincinde yapıyor Nagatomo. Keyifli bir kart. Keyifli bir kart belli. Eyvallah diyelim. Şöyle standartları seçip serbest bırakalım. Nagatomo geldi arkadaşlar. Onu fuller deneriz, merak etmeyin. Ama biz costacurta için açıyorduk. Oğlum bize Costacurta'yı ver lan. Bastık, iptal ettik. Yapıştırdım. Hadi lan. Kaleci verdi. Beyaz yanıyor yine. Muhtemelen bir şey gelmeyecek. Aynen öyle. O eFootball ekranı geldi mi ondan sonra bir şey olmuyor herhalde anladığım kadarıyla. Bastım abi yine, hızımı kesmiyorum. Aha bak beyaz halıyla geldi yine. Bir dönebilir. Belki döner, beyaz halıyla geliyor ya. Aha yeşil oldu. Roma'dan. Aa, böyle geliyorlar. Neyse şöyle bastım lan. Çıktı. Göbek geldi. İzleyeceğim, belki döner bir şeylere. Beyazdan epiye dönmüyor herhalde. O kadar olmaz da. Vallahi arkadaşlar 50 top kaldı. 44, bizim de 42 top açma hakkımız kaldı. Gerçi onlu açınca bir tanesi de bedavaya geliyor. Sanırım hepsini açacağız ya. Öyle gözüküyor. Bakalım. Bastım abi. Haydi lan. Aha. Bu nasıl bir animasyon lan? Lan niye iki kişi geliyor? Oğlum ne avradını? İkisi birden mi geldi? Oha! Oha! Oha oğlum, animasyona bak. <laughs> Ben hayatımda böyle bir şey görmedim. Gelişe bak. Oğlum çok iyiydi lan. Abi mükemmeldi. Harikaydı oğlum. Oha. Şok oldum lan, hiç beklemiyordum. <laughs> Oha lan. Yalnız çok iyi değil miydi gelişi ikisinin? Aman ya Rabbi. Mükemmeldi. Mükemmeldi abi. Mükemmeldi. Başka söz yok. Müthiş oldu. Üçünü birden çıkardık. Yani MyClub'ını da yedik bayağı aslında. Ve Ersin abi için aslında bir yandan da iyi oldu. Üçü birden geldi ve çok garipti oğlum. Oo <laughs> abi etkisinden çıkamadım lan. Şöyle alınma sırası diyelim. Yemin ediyorum şoktayım hala.
Nasıl oldu bu iş abi? Tahı keselim. Şurada Costacurta'yı hep solda oynattık. Sola alalım. Nagatomo da sağda oynasın. Aa, Hazard'ı da çıkarmış. Abi mükemmeldi ya. Yemin ediyorum hayatımdaki en iyi top açılımı olabilir. Bastayım bas. İyi bari becerileri şey yapıyor. Chiellini, Bonucci'yi de şöyle, Chiellini dedim nasıl karıştırdıysam. Bonucci'yi de şöyle fullleyelim arkadaşlar. Hemen. Şöyle yine seviye antrenmanı diyelim. Otomatik versin ya, sıkıntı olmaz. Bir daha ne zaman epic fullleyeceğiz abi? Şöyle arkadaşlar, şimdi bunlara Chiellini ile Nagatomo'ya ikinci boost'u vermeyeceğim. Çünkü zaten istemiyordu onları. Hedefi Costacurta'ydı. Costacurta'ya bir boost verebiliriz aslında. Seçmeli deyip. Ama ne vereceğimi gerçekten bilmiyorum arkadaşlar. Defans desek zaten hiçbir şekilde %105 olmuyor herhalde de. Defansif farkındalık, ikili mücadele artıyor. Hızlanması artıyor. Yani en iyisi defans sanki. Hava topu dediğimiz zaman bitiricilik, kafa falan artıyor. Zıplama. Yok, bu kötüymüş. Pas özellikleri nasıl? Gerçi savunmacı bek ya. Defansa verilip geçilir abi. Fizikselliğe versek. Fiziksellikte ya yok ya. En iyisi defans ya burada. Aşılmaz defans neymiş? Aşılmaz defans hızını da arttırıyor. Ama defans hızlanmayı da arttırıyor. Ya aşılmaz defansa çok gerek yok gibi ya. Ama defans özelliklerinin üçüne de boost veriyor ya. Abi hızlanmayı yine bir özel basımla bir tık arttırır da. Aşılmaz defans iyiymiş arkadaşlar. Defansa bir bakacağım. Bir dakika. Defansın katılıma vermiyor. Aşılmaz defans katılıma veriyor. Normal defans katılıma vermiyor. Aynen. Aşılmaz defans dediğimiz zaman hem katılıma veriyor hem hıza veriyor. Hızlanmaya verse müthiş olur işte. Neyse ya, ben aşılmaz defans vereceğim bu arada. Aynen, aşılmaz defans vereceğim. İnşallah boku bokuna. Aha 105 oldu lan. Ben olmuyor diye biliyordum, 105 oluyormuş. İyi. Ama aşılmaz defansa vermek daha mantıklıydı sanki bir tık daha arkadaşlar. Çünkü katılma veriyor abi, o önemli yani. Şöyle girip Costacurta'nın bir özelliklerine bakacağım. Defans özellikleri bu şekilde. Of, bayağı iyi oldu ha. Ya bayağı müthiş oldu. Hızı da çok yüksek. Ama mecburen verdik işte, yapacak bir şey yok. Özel basımla hızını alıp hızlanmaya belki veriliyordur. Ben yapmayacağım arkadaşlar. Şöyle bir Bonucci'nin özelliklerine bakalım. Yalnız Costacurta stoperde oynatılırsa daha iyi olur. Onu da söyleyeyim. Stoperde deneriz. Belki iki maç yaparız.
Of, Bonucci ama çok yavaş. Bu var ya, Bonucci de tam stoper ha, yemin ediyorum. Nagatomo'ya bakalım, o da hücumcu bek gelmiş. Nagatomo'nun pasları kötü. Yani defans özellikleri bir tık iyi, hızı var. Ya Nagatomo mutlu etmez gibi arkadaşlar, onu da söyleyeyim de. Çok güzel bir top açılımıydı. Benim çok hoşuma gitti. Yani stopere koymaya gerek yok Costacurta'yı ya. Hani sol bekte oynasın, zaten verebileceği en iyi verimi verecektir. Ha, şöyle de yapabiliriz aslında. Ama gerek yok ya. Costacurta bekte her zaman oynar yani, bizi mutlu eder. Zaten stoperde iş yapacaktır. Olmadı arkadaşlar, bir devre bek bir devre stoper oynatırız. Öyle de yaparız yani, sıkıntı yok. Direkt Ersin abinin kendi 4-3 forvet dizilişiyle oynayalım. Puanı inşallah yüksek değildir. İyi var, 1815 tamam. İstatistiği iyiymiş ama zaten biz çöp etmeyiz abi istatistiği. Yani biliyorsunuz arkadaşlar. Biz her zaman kazanırız.
Siktir lan.
Rakibimiz de 68 binden geldi. Birinci klasman güzel. Evet, sağ sesini kapatmış Ersin abi. Neyse biz onu maçta açarız. Gayet iyi abi, oyuncularımız düşte gelmemiş. Rakip de bizim dizilişimizle oynuyor. Çok iyi. Yamal'la oynasak mı diye bir düşünüyorum şu an. Gerek var mı? Bu arada Mbappe'yi GF değil santrafor yapalım ya. Yamal'la oynasak mı? Oraya Bale atsak daha iyi olur ya. Yamal'dan daha çok mutlu eder abi. Harbiden Yamal'dan daha çok mutlu eder. Keşke oyuncu grafiklerini en düşe alıp stadyum grafiğini arttırsaydım. Kafama sokayım. Ben top açılımı için arttırdım da. Neyse, yapacak bir şey yok. Sağlık olsun diyelim. Bale'dan evet, çok kötü bir top. Dakika birden sıçtık yani. Sneijder tehlikeli geldi. Of. Bizde. Bıraktı. Vieira. Xabi Alonso. Mbappe. Eto'o. Ah be. Çok iyi geldik. Rakibimiz kalecisi güzel çıkardı. Tomo gitti. Aç bakayım bir Nagatomo. Müthiş açtı. Şuta basamadım ya. Abi tuş yukarıda kaldı. Şuta basamadım. Vay ben böyle işin. Basamıyorum arkadaşlar. Xabi Alonso, Mbappe. Gullit'ten Mbappe. Kylian Mbappe. Kylian Mbappe. 1-0. Çok iyi bir gol attık. Rakip Messi vuruşuyla başladı. Messi. Aradan gördü. Aldık Xabi Alonso. Şimdi Gullit. Gullit şöyle bir boşluk arıyoruz. Nagatomo'yu gördük. Nagatomo ah be. Rakip defans iyi girdi araya. Mbappe. Kylian Mbappe. Kötü vurdu lan bayağı. Mbappe defans. Güzel girdin araya ha. Evet, ilk yarıda 1-0 üstünlüğümüz var arkadaşlar. Gördüğünüz gibi güzel bir gol attık zaten. Organizasyon güzeldi yani. Mbappe. Mbappe'den Samuel Eto'o. Ya abi nasıl ya? Var ya, santimle kaldı ha. Hızlı gördük ya.
Eto'dan Bale. Abi yeter be. Yani Costacurta'yı stoper alalım. Stoper deneyelim ya. Daha iyi olur. Şöyle şunu da Rijkaard şöyle stoper olsun. Değişikliklerimizi yapalım. Şevi aldık abi. Şöyle Messi'yi aldık. İleriye de sonu alalım. Şöyle yapalım. Bombacılarla bir şeyler yaparız belki. Şu Xabi Alonso'yu da göbek yapalım ya. Kim mi? Göbek yap. Aynen öyle. Bu çok ekstra bir pastı bu arada. Son. Arkasın lan son. Arkasın lan. 2-0 öne geçiyoruz. Yemin ediyorum var ya beyler, eridim. Şu an terim belli oluyor mu bilmiyorum ama çok terledim yani. Iker Casillas vurdu. Kimmich'ten bir şut. Oh be oğlum, girse var ya. Sert vur lan. Of ne güzel vurdu lan öyle. Girse şaşırmazdım ha. Çok sert vurdu yani. Kimmich aldık topu şimdi. Son bıraktı. Tamam bırak. Tamam bırak artık. Çok oynadın. Şimdi son. Son Heung-min. Çok kötü vurdu. Bazen çok kötü vuruyorlar ha bombaları. Uzun gönderdi. Son indirirsin. Ve 2-0 kazanıyoruz arkadaşlar. Güzel bir maçtı. Yani defanslarımıza çok iş düşmedi maalesef. Gördüğünüz gibi ama kazanmasını bildik. A grafiği de bu şekilde iyiydi bağlantı zaten. Rakip takımda 5000'de bitirmiş güçlü bir rakipti. İlerleyelim. Gördüğünüz gibi 14 puan aldık. Ersin abinin hesabında da bu şekilde dereceyi çıkartmış olduk. Oyun planı diyelim ve Costacurta gerçekten müthiş oynadı arkadaşlar. Ya zaten çok iş düşmedi ama dediğim gibi yani genel olarak zaten Costacurta çok sağlam bir kart. Bence ücretsiz olanı varsa açmanıza gerek yok. Onu da söyleyeyim. Zaten Bonucci ile Nagatomo'ya da çok gerek yok yani. Bonucci zaten bayağı ağır bir kart olduğu için üzebilir yani bazı pozisyonlarda. Genel olarak takım keyifli, güzel. İkisini birden çıkardım, ona çok şaşırdım. O çok keyifli oldu. Güzeldi yani, hoşuma gitti. Açılımı yaptırmak isteyenler varsa aranızda hesabında MyClub olanlar bana Instagram'dan ulaşabilirler arkadaşlar. Video için top açılımı yapabiliriz. Ersin abiye de tekrardan teşekkürler top açılımı yaptırdığı için. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanetsiniz. Bay bay.